Eğer ödevini yapmayıp okulda yapmaya çalıştıysan bir parmağını indir. Kötü öğrenci testi. Eğer 5'ten fazla parmak indirirsen kötü bir öğrencisin demektir. Hiçbirini indirmesen bile sonda indireceksin. Eğer okulda telefon kullanıyorsan bir parmağını indir. Eğer okula gitmemek için hasta numarası yaptıysan bir parmağını indir. Eğer videoyu henüz beğenmediysen veya kanala abone olmadıysan bir parmağını indir. Eğer sınavda kopya çektiysen bir parmağını indir. Eğer öğretmen seni çağırmasın diye göz teması kurmaktan kaçındıysan bir parmağını indir. Eğer başkasının ödevini kopyaladıysan bir parmağını indir. Eğer paylaş butonuna basıp ilk çıkan kişiden daha zeki olduğunu düşündüysen bir parmağını indir. Eğer velinin imzasını taklit etmeye çalıştıysan bir parmağını indir. Eğer anlamadığın bir konuyu anlıyormuş gibi yaptıysan bir parmağını indir. Kaç parmağını indirdin yorumlara yaz.